Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde Vray Lens Effect ile led aydınlatma nasıl yapılır? Aslında bunun mantığına bakacağız. Ben line'larla şöyle basit bir yazı yazdım. Arkaya bir duvar koydum. Şöyle göstereyim, basit bir sahne oluştu. Şu şekilde. Şu grup simgesini gizleyelim. Şöyle bir şey. Stüdyo ortamında basit bir sahne. Şöyle kamera 2'ye gelelim. Buradan katmanlardan bizim kablo diye şu kablo katmanlarımız var. Onu bir kapatalım. Evet, yazımız bu. Ben bunlara birer tane ayrı materyal verdim. Renk olarak verdim sadece. Yani render aldığımda herhangi bir etki görmüyorum. Şimdi bunun mantığına dilerseniz bir bakalım. İlk önce led efekt vermek için materyal editörümü açıyorum. Şunun materyalini bir çekiyorum örneğin. Şu yeşil olan materyali çektim. Buna Vray Light materyal ekliyorum. Direkt bunu dönüştürüyorum daha doğrusu. Şöyle Vray Light materyale dönüştürdüm. Bakın artık beyaz bir light materyal oldu. Yalnız ben burada soft yeşil gibi bir tarz kullanmak istiyorum. Hatta RGB değeri de girebiliriz burada biliyorsanız. Buna ne diyelim mesela? Örneğin 190'a 255'e 201 gibi şöyle bir renk verelim. Şimdi bunun render'ını aldığımız zaman herhangi bir etki görmeyeceğiz. Çünkü sadece light materyal gibi görünecek bir glow etkisi oluşturamayacağız. Hatta bunun gücünü şöyle 1 değil 2 gibi bir güçte yapalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Burada Material ID Channel diye bir hadise vardır. Glow Effect bizden Material ID ya da Obje ID ister. Ama en kolayı burada Material ID'dir. Yani birden fazla Light Material kullanıp birden fazla Glow Effect verecekseniz Light Material ID'yi kullanıyorsunuz. Neden? Çünkü bir de burada benim sarı bir rengim var. Şimdi şöyle basılı tuttum buna. Örneğin bunun ID'si dedim ki mesela sallıyorum 5 olsun. Çok önemli değil. 8 tuşuna bastım. Efekt bölümüne geldim. Ekle dedim. Lens efekt dedim. OK dedim. Buradan direkt lens efektim geldi. Bakın aşağıda birçok parametre var. Buradan glow'u seçiyorum ve şu oka basarak sağ tarafa atıyorum. Şöyle.
Aşağıya doğru indim. Burada glow'un elementi var. Şöyle default ayarı bu. Bu arada siz glow etkisini görebilmeniz için arkadaşlar, Rendering'den Render Setup menüsünü açtığınızda V-Ray altında Frame Buffer'ın kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Frame Buffer'da lens effect görünmüyor. Bakın şu an Frame Buffer deaktif konumda. Bunu kapattım. Şöyle bir render deniyorum. Şu an bu render'ını alıyor. Bittikten sonra bize lens efekti veriyor. Yani şu an online olarak görme şansımız lens efekti yok. Bakın bitti. Burada vermemesinin asıl sebebi ne? Bizim materyal ID'mizin şunun buradaki materyal ID ile eşleşmemesi. Dolayısıyla Options kısmına geliyoruz. Bakın burada materyal ID'yi işaretliyoruz. Bunda 5 Enter diyoruz. Artık buradaki ID buradaki ID ile çakıştığı için tekrar parametrelere geldim. Şimdi bittikten sonra bir lens effect etkisi alacağız. Az veya çok. Şu an default ayarlarla alıyoruz ama online olarak ne yapmıyoruz? Bunu göremiyoruz. Aldık. Bakın şöyle bir efekt verdi. Tabi bu çok fazla bir efekt. Hani bunu neye göre yapıyoruz? Mesela bunun size'ı, yani büyüklüğü çok fazla. Gücü fazla. Bunları ne yapabiliriz? Kısabiliriz ki aynı zamanda ne yaptı bana? Beyaz bir renk verdi. Bu beyaz renk yerine ben canlı bir renk kullanmak istiyorum. Şöyle yeşil. Mesela şunu 0 yapalım. 0, 255, 0. OK dedim. Şimdi tabi buradaki size dediği büyüklük çok yüksek arkadaşlar. Bunu ne yapmam lazım benim size'ını? Mutlaka biraz daha ufaltmam lazım. Küçültmem lazım. Örneğin diyorum ki size'ıma 1 diyorum. Burada da intensity bir değer var. Bu da bunun gücü. Yani bu genişliği, bu efektin gücü. Bunu da kaça indirelim? Şöyle 80 gibi bir değere indirelim şimdilik. Etkiye bakalım. Ne görüyoruz? Evet. Şimdi size büyüklüğüm, renk evet hemen hemen yakın. Size büyüklüğüm şu an büyük, geniş. Bunu ne yapmam lazım? Mümkün mertebe ufaltmam lazım. Daraltmam lazım bu size'ı. Şu an çok büyük görünüyor bu bir. Mesela buna ne diyelim? 1'in altında bir değer. 0,1 gibi bir değer kullanabilir miyiz? Örneğin. Bir de gücü biraz yüksek gibi sanki. Bunu da gücünü bir parça düşürelim. Şöyle 75 diyelim. Bu arada zaman kaybetmemek için Region Render alalım. Şuradan Frame Buffer kapalı olduğu için Rendering'den Frame Window diyorum. Şuna Region diyorum. Şöyle bir çerçeveyi sadece şunun etrafında açıp render alıyorum.
Render bittikten sonra efektimiz bu şekilde yansımış oluyor. Tabi bunun büyüklüğüne veya küçüklüğüne ne yapabiliriz? Karar verebiliriz. Yani çok yüksekse bunu biraz daha düşürebiliriz. Mesela ne yaparız? 0,06 gibi bir değere de getirebiliriz. Şimdi buraya kadar tamam. Burada bir lens efektim var. Şu ikinci slota geldim. Bu sefer şunu çektim. Burada da bir sarı materyal var. Hemen bunu ne yapıyorum? Light materyale dönüştürüyorum. Ve buna da açık tonlarda bir renk vermeye çalışıyorum. Örneğin buna ne diyebiliriz mesela? Açık tonlarda şöyle bir sarı olsa, hatta RGB değeri 255, 255 ne diyebiliriz? 173. Şöyle bir pastel tonlarda renk verdim. Gücüne tekrar 2 diyorum. Şimdi buradan ne yapmam lazım? Materyal ID. Diğerine 5 vermiştik. Buna 4 diyelim. Tekrar ekle dedim. Ne ekleyeyim? Lens effect ekle. Okey. İkinci lens effect buraya geldi. Bakın hemen bunun altına geldi. Şuradan tekrar glow sağ tarafa aldım. Aşağı indim. Bu sefer şuradan Options kısmından Materyal ID'ye 4 dedim. Parametrelere geldim. Canlı bir sarı istiyorum burada. Örneğin hemen yazalım. 255, 174'e şöyle 0 diyelim. Canlı bir sarı turuncu arası bir renk. Diğerlerine dokunmuyoruz. Güç çok fazla. Bunda da aynı şekilde. Yani ben bunun render'ını aldığımda ne yapacak? Az önceki gibi size'ı, gücü çok fazla patlayacak. Bunu ne yapabiliriz? Mesela buna ne diyelim? 0,1. Yeşil daha yoğun bir renk olduğu için, pardon özür dilerim, sarı daha yoğun bir renk olduğu için yeşilden bunun değerini düşürelim. 75 vermiştik yoğunluğuna. Buna da ne diyelim? 65 gibi bir değer verelim. Sarı çünkü daha baskın bir renktir. Şimdi tekrar renderımızı alalım. Evet. Şu an istenilen sonuca hemen hemen ulaşmış durumdayız aslında. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir tamamına bakalım. Şöyle view diyelim. Şunları bir kapatalım. Rendering'den Render Setup bölümüne gelelim. Şuradan Common sekmesi parametresinden 1920 olarak bunu değiştirelim. Sağ klik Unhide All diyelim. Yes. Kapalı olan katmanları da şöyle açmış olalım. Bunu dilerseniz süslediğimiz kablolarımızla beraber görelim. Şöyle bir Etki oluşturalım. Evet. Bakın şu şekilde bize ne yapmış oldu? Bir led efekt vermiş oldu. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Her türlü sorunuzu veya önerinizi bana yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Bu ve devamı için video taleplerinizi belirtip kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılarımla hoşça kalın.